Daha önce bir beldede yöneticilik yapmış kardeşiniz olarak, belediye başkanlığı yapmış hemşeriniz olarak beldelerle ilgili söze başlamak istiyorum. Üç başlık altında konuşmamı tamamlayacağım. Beldeler, planlarla ilgili çalışmalar, bir de grup olarak yaptığımız çalışmalar. Silivri coğrafya olarak, yüz ölçümü olarak İstanbul'un ikinci büyük ilçesi haline geldi. Bir Esenyurt, bir Beylikdüzü otuz üç bin dönüm, dönüm olarak söyleyeyim. Silivri dokuz yüz bin dönüm, dokuz yüz otuz üç bin dönüm, bir milyon dönüme yakın bir alana sahip. Merkezi hükümet, hükümetimiz büyükşehir il sınırları içerisindeki modeli kanunlaştırırken toplulaştırma ile ilgili modeli çok net beldeler ilçeye bağlanıp ilçeleştirildi. Fakat sonraki yönetimle ilgili şablon koymadı. Her ilçeye sonraki yönetimle ilgili organizasyonu ilçenin inisiyatifine bıraktı. iki bin dokuz seçimlerinden sonra mevcut seçilen yönetim bize bir takım şablonlar, bir takım tablolar sundu. Selim Paşa ile ilgili yönetim modeli, işte batı tarafı, doğu tarafı ile ilgili yönetim modeli. Fakat hepsi boş çıktı. Şu an beldeler içler acısı. Silivri merkezden bu kadar büyük bir coğrafyayı yönetmek, hizmetleri kusursuz yürütmek mümkün değil. Çavuşlu beldemiz buradan kırk beş kilometre ileride. Sabah buradan personel toplanıp aracına binip oraya gidiyor. Çalışmaya başlıyor. Öğlen yemeğine tekrar buraya geliyor. Yemeği yiyip tekrar oraya gidiyor. Akşam beşe mesai buraya yetişmeye çalışıyor. Yolda mesai bitiyor. Dediğim gibi merkezi hükümet ilçe beldelerin birleşip sonraki modeli koymadığı için mevcut yönetim bu konuda sınıfta kaldı. Bizler beldeleri kapatmadık. Beldeler kapanmayacak. Beldeler sadece planlama ve ruhsat birimleri merkezde toplanıp her belde müdürlüğe dönüşüp reorganize olarak fazla personeli, fazla ekip ekipmanı varsa merkeze alınarak Her beldedeki hem ticari cazibeyi hem yerinden hizmeti yürütme adına müdürlük olarak yönetme yönünde bir modelimiz vardı. Ben daha önce belediye başkanlığı yapmış bir kardeşiniz olarak da bu düşünce ve arzuyla görev sunulduğunda kabul ettim. Bizim bölgede, o bölgede hem hizmet etmenin hem o bölgeyi iyi tanımanın verdiği donanımla o bölgede daha iyi hizmet nasıl verebiliriz düşüncesiyle meclis üyeliğine imza sorumluluğu alabilmem için meclise yazıldık. Ben belediye başkanlığı yapmışım. Meclis üyesi talebim olmadı. Hatta başkanımıza kırıldım. Beni niye kontenjana yazmadın? Veyahut da beni yazmayın. Ben nasip oldu belediye başkanlığı yaptık. Başka arkadaşları yazalım. Seçilen, görev alan ilçe e, teknik başkan yardımcılarının sorumluluk alabilmesi için ya seçilmiş olması gerekiyor ya da memuriyetten atanması gerekiyor. Benim memur altyapım, feedback'im olmadığı için mecliste sıralı girdik, kazandık ama yönetimi kazanamadığımız için şu an kuru kuruya bir muhalefet yapmama adına adam gibi ilkeli bir şekilde grup olarak alınan kararların seksen yedisine oy birliğiyle karar, destek veriyoruz. Biz her şeye karşıyız. Biz muhalefetiz mantığıyla muhalef e, meclis üyeliği yapmıyoruz. Başkanımız da burada. Doğru olanlara, Silivri'ye faydalı olacak tüm çalışmalara oy birliğiyle destek veriyoruz. Bakıyoruz alınan kararların yüzde seksen yedisi oy birliğiyle çıkmış. Beldeler hem hizmet olarak hem o bölgedeki her beldenin bir ticari cazibesiydi. Ticari olarak o beldeye bir canlılık katan birimdi. İnsanlar bir türlü oraya e, gidip hizmet alma adına gittiğinde o beldenin esnafından alışveriş yanında Değirmenköy altmış yıllık bir belediye. Çanta doksan iki yılından beri hizmet eden bir belediye. Biz yazın benim yönetimde olduğum süreçte yetmiş personelle yetişemiyorduk. Yazın takviye eleman alıyorduk. Şu an Çanta'da çalışan iki kişi. altı buçuk kilometre sahil şeridimiz var. on sekiz kilometre derinlikte hizmet alan birimlerimiz var. Siz iki kişiyle Çanta'ya ne hizmet verebileceksiniz? Bir tek çöp toplanıyor. Bir de Konteyner dediğimiz barakada bir kişi bilgisayarın başında cevap verebildiği kadarıyla orada belediyeyi temsil ediyor. Model bu olmamalıydı. Hem beldelerdeki ticari cazibeyi canlı tutma adına hem hizmeti yerinde verme adına müdürlüğe dönüştürüp bir tek ruhsat birimlerini, planlamayı merkeze taşıyıp Değirmenköy Değirmenköy'den yönetilmeliydi. Çanta çantadan yönetilmeliydi. Çavuşlu Çavuşlu'dan yönetilmeliydi. Selimpaşa, Ortaköy, Kavaklı, Gümüşyaka yine aynı şekilde. Çünkü coğrafya çok büyük. Hizmet alanları çok büyük. Sahil şeridimiz çok büyük. Başka türlü merkezden hizmet, hizmet vermeniz mümkün değil. Planlamayı, ruhsatı Silivri'den, merkezden verelim. Zaten kadastromuz, tapumuz, bütün teknik elemanlar merkezde. Çavuşlu'ya gitmesin ruhsat almak için. Ama Çavuşlu'daki o beldenin günlük ihtiyaçlarının çalışmasını yapacak personelin buradan her gün gidip gelmesi, Değirmenköy'ün yine aynı şekilde, Çanta'nın yine aynı şekilde. Mevcut yönetim bu konuda e, çok kötü bir süreç izletiyor. Beldeler yürekler acısı. Bir de planlarla ilgili bilgi vermek istiyorum. Geçen meclis üyeleri artı belediyenin teknik kadrosu meclis salonunda bize bir briefing verdi. Bugüne kadar iki bin dokuzdan bu yana yapılan tüm plan çalışmaları ile ilgili. Teknik kadro çok net bir söylemde bulundu. Biz Büyükşehir'e iki bin dokuzdan bu yana gönderdiğimiz tüm planlarda tüm ilçeler içerisinde en hızlı şekilde oy birliğiyle destek verdiği için Büyükşehir'e teşekkür ediyoruz. Meclis üyeleri de aynı teşekkürü söyledi. Fakat dışarıda kamuoyu, dışarıda vatandaşımız bunu bu şekilde bilmiyor. Silivri'nin planları, çok net söylüyorum. Bunu meclis üyeleri de tekrarlıyor. Teknik kadroda gönderilen planlar İstanbul'un tüm ilçeleri içerisinde en hızlı bir şekilde oy birliğiyle geçirilip Silivri'ye verildiği için teşekkür edildi. Bizler de başkanım daha önceden hem teknik olarak mimar olması, daha önceden Büyükşehir'de planlama biriminde görev alması münasebetiyle planlara her türlü desteği veriyoruz. Hızlı çıkması adına, problemsiz olması adına. Fakat gel gelelim Silivri'de iki bin dokuzda seksen adanın artı bölgenin beş binlik e, nazım planlarının onanmış olmasına rağmen hala planlar çözülemedi.
Çok samimi söylüyorum. Yani altı ay maksimum bir yılda bitecek bir çalışmaydı bu. iki bin on yılında seksen adanın bir bölü binleri de revize olarak geçmiş. iki bin on yılından beri hala çivi çakılmıyor. Burada başka bir art niyet aramak gerekiyor. Başka bir hesap aramak gerekiyor. Silivri geri kalsın, Silivri yapılaşmasın, Silivri'ye dışarıdan insanlar gelmesin hesabı yapılıyor mu diye kafamda soru işaretleri oluşuyor. Yeni binalar, yeni inşaatlar yapılırsa dışarıdan göç gelecek, dışarıdan insanlar gelecek. Bizim seçmen coğrafyamız değişecek. Mantık ve şeyi de hesabı da yapılıyor olabilir mi gibi bir çekincem var. Teşekkür ederim.